Evet, merhaba tüm katılımcılara, sevgili arkadaşlarıma, hocama. Ben Profesör Doktor Fatma Öz. 37 yıl Hacettepe'de çalıştıktan sonra 5 yıldır da Lokman Hekim Üniversitesi'ndeyim. Psikiyatri Hemşireleri Derneği Başkanıyım 3 dönemdir. Uzun süre onkoloji hastalarıyla çalıştım. Ama son yıllarda da artık bundan sonra sizlerle çalışacağım. Sizlerle tanıştırdı fizyoterapiden arkadaşlarım Ayşe Hocam. Evet, bugün ben yoruldunuz, çocuklar var, çok ödevler yüklendi size. Ama çok da şanslısınız, böyle bir dernek var ve sizin yararınıza eğitim seminerleri düzenliyor ve bizlerin de bilgilerinden, deneyimlerinden size yararlı olmaya çalışıyoruz. Evet, şimdi ben bugün psikososyal boyutu, birçok alanda sorunlar yaşıyorsunuz, bunu biliyorum. Ama psikososyal alandaki sorunlar bazen konuşulamıyor, oraya sıra gelemiyor, değil mi? Şimdi bu sorunlara baktığımızda neler var? İlk etapta tanı almaya yönelik bir başlangıca gidelim şöyle bir hastalıktaki başlangıçta. Ne var? Böyle bir şey benim çocuğumda olamaz. Benim çocuğum zaten hareketli bir çocuktu diye böyle bir olayı inkar etme, yadsıma eğilimimiz olabiliyor zaman zaman ilk başlangıçta özellikle. Bu normaldir. Çünkü bu hemen böyle bir sorunla yüzleşmek kolay da bir iş değil. O nedenle onu biz diyoruz ki bu biraz yaşanabilir. Ama ne zamana kadar? Artık tedaviye başlamıyorsa, bunu hiç sorunu görmezden geliyorsa diyoruz ki bu senin çocuğunda bu tür sorun var. Bu sorunu da çözmek için, baş etmek için böyle böyle yapacağın işler var. İşte başlangıçta bu. Sonra suçlama eğilimi olabiliyor eşler arasında. Senin genetiğin işte konuşuldu değil mi gene? Senin genetiğinden, senin sülalenden, senin soyundan gibi ne var? Suçlamalar ve suçlanmalar var. Sonra Allah'ım ben ne yaptım da bu benim başıma geldi gibi bir ceza gibi algılama var. Yani burada ne var? Hastalığın nasıl algılandığı çok çok önemli. Bizim vereceğimiz tepkileri belirliyor. O yüzden ben size böyle bir 15 dakikada çok zor tabii ki bunları anlatmak, bunları konuşmak. Çok geniş bir boyutu, yelpazesi var. Ama biz bu konudaki önemi de biliyoruz ve biz Temmuz ayında sizlerle daha uzun soluklu, oturumlu, 6 oturumluk böyle bir çalışma da planladık. Sizleri oraya davet ediyorum daha uzun. Bu sorunlarınızı ayrıntılı olarak konuşabileceğimiz ve buna yönelik çözüm yolları da öğrenebileceğiniz. O yüzden ben şimdi Böyle oysa biz diyoruz ki bunu da bildirdikten sonra devam ediyorum. Tabii ki zorlu bir süreç. Yani bu hastalığı siz yaşıyorsunuz, eminim o süreçleri benden daha iyi biliyorsunuz. Ama ben de sizlerden öğrendiğim kadarıyla burada farklı bir çocuğa sahipsiniz. Farklı bir çocuğa sahip olma, bununla yaşama, bu algılarımı, olumsuz algılarımı değiştirmek için birçok yardıma ihtiyacınız vardır mutlaka, olmuştur, halen olmaktadır. O nedenle o aldığınız, hani bir de eşler arasında diyoruz ki sosyal destek çok önemli böyle bir çocukla yaşarken. Hem çocuğun gelişimini takip etmek, hem onun gelişimine uygun bir yaşam biçimi oluşturmak. Ama bir taraftan biz de insanız. Niye öteki gün gezerken, daha işte ne bileyim tatillerine giderken ben sürekli olarak çocuğumun bakımıyla ilgiliyim. Dolayısıyla bu bakım süreci yorabiliyor sonraki dönemlerde. İlk etapta gösterilen bu tür tepkiler, akut tepkiler sonra artık zaman zaman çaresizliğe, zaman zaman bıkkınlığa, zaman zaman yorgunluğa da yol açabiliyor. İşte sorunlarla nasıl baş ediyorum? Acaba doğru mu baş ediyorum? Yanlış mı baş ediyorum? Etkili mi oluyor? Etkisiz mi oluyor? Bir sorunu baş ettim diye düşünürken başka sorunlar mı yaratıyorum? Tüm bunların cevabını bulmak için işte sizi o çalışmaya da davet ediyorum. Gerçekten çok önemli. Yaşam kalitemizi artıralım ki hep diyoruz, şimdi ben bu hafta da İstanbul'da bu afet sonrası bakımla ilgili öz bakım çok önemli. Hani uçaklarda ne var? Önce kendi maskeni tak diyoruz, değil mi? Neden? Çünkü sen sağlıklı ol ki çocuğuna da daha iyi destek olasın. Daha iyi yardım edesin. O yüzden annenin babanın kendini de koruması, kendine de bakım vermesi çok çok önemli. Bu psikososyal bakımdan söz ediyorum. Ben, tabii ki bu psikososyal bakım ama iyi beslenme, tabii bu ekonomik şartları da düşünmek lazım. <laughs> Hep beslenme diyoruz ama o da ülkemizin gerçekleri, hepimizin gerçeği. İyi bilgi, tıbbi bilgilerle donanayım ki ona doğru aktiviteleri yaptırayım, işte doğru solunum yolunu açık tutayım, doğru beslendireyim, doğru psikolojik yardım yapayım ki onunla daha iyi bir şekilde yaşamak. Hani farklılıkla yaşamak çok önemli. Bu konuda belki diğer kişiler neler yapmış, bunlardan dinlemek çok çok önemli. Ben çok başlarsam hocam çok 15 dakikada uzarım. İsterseniz burada keseyim, soruları alayım.
Tabii siz bilirsiniz.
Evet. Yani bu çok uzun konuşulması gereken konular. Evet. Şimdi burada sizler neler yaşadınız? Burada paylaşmak istediğiniz, sormak istediğiniz ne var?
Teşekkür ediyorum. Ben Kahramanmaraş'tan geldim. Deprem bölgesinde. Depremi yaşadık. Benim oğlum şu an 6 yaşında ve depremden dolayı çok ciddi bir problem yaşıyoruz.
Hı hı.
Enkazda kalacağız, korkuyorum, işte öleceğiz gibi.
Hı hı.
Hatta ben depremi yaşadıktan hemen sonra dedim yürümesi durdu. Çünkü öyle bir psikolojiyle evden çıktık o hasarlı evleri görünce ve biz şu an hani bu psikolojiden nasıl kurtulabilirim?
Hı hı. Hı hı.
Ne yapabilirim çocuğuma?
Hı hı. Tabii ki her bir travma bir sonra da gerilemeyi de getirebiliyor. Şimdi bir böyle bir yaşam varken bir de travma binince ister istemez gerileme olacak. Şimdi bunun konusu ne yapabilirsin? O yaşandı, bitti, şimdi buradayız. Önemli olan o güvenli ortamda olduğunu vurgulamak, onu hissettirebilmek. İlk etapta yapacağın şey bu. Güvenlisin, şu an buradayız, burada öyle bir sorun yok şimdilik. <laughs> Değil mi? Yani bilemiyoruz. O ilk etapta o travma yaşadıysa tabii ki önce ilişki kurmak, yanında olmak, güven vermek en önemli şey bu. Bunu sürdürebilirsiniz şu dönemde. Daha sonrasını katılın o gruplara, uzun uzun konuşalım.
Merhabalar, geldiğiniz için teşekkür ederim. Benim kardeşim 16 yaşında bir yoğun bakım süreci geçirdi. Şu an yanımızda, iyi durumda. Ama panik atak ve stres yönetimi çok zorluyor bizi. Doğal olarak biz hep destek oluyoruz.
Hı hı.
Psikolog da geliyor eve. Ama tedavisini çok yavaş ilerlettirtiyor bu panik dolayısıyla, stres dolayısıyla.
Hı hı. Hı hı.
Sizin bir öneriniz var mı? Ne gibi bir şeyler yapabiliriz? Yani psikolog da geliyor ama
Şimdi tabii ki eğer panik düzeyinde yaşamını engelleyecek bir durum oluyorsa mutlaka bir psikiyatristin görüp bir farmakolojik ilaç tedavisiyle birlikte bu diğer psikolojik yardımın olması onun işini kolaylaştırır.
ilaç.
Yani olayı nasıl algılıyor da o panik yaşıyor. O panik aslında yaşamdaki panik bizim kendi düşüncelerimizden kaynaklı. Değil mi? Bir olayı nasıl algılıyorsak, yani onu nasıl o konuda ne düşünüyorsak o doğrultuda duygularımız çıkıyor. Ve duygularımız neye yol açıyor? Davranışlarımıza yol açıyor, tepkilerimize yol açıyor. Dolayısıyla o panik atak tepkisi oluyor. Genellikle panik ataktaki kişiler sanki o an ölecekmiş gibi düşünebiliyor. Dünyanın sonu gelmiş gibi düşünebiliyor. İşte bu düşünceyi değiştirme tedavileriyle bakış açısı biraz değiştirince, o da kolay iş değil, bir terapi gerekiyor.
Onun için oradan o bakış açısını değiştirdikten sonra olayın yükünü azaltmış oluyor böylece. Tamam.
Teşekkür ederim.
Hepiniz düşünün. Bazen resmi kocaman büyüttüğümüzde o bize çok daha ulaşılmaz, yapamaz gibi algılarız. Ama resmi biraz küçülttüğümüzde olayı, o zaman o olaya daha güçlü olarak çözmek için uğraşırız, değil mi?
Buyurun.
Sanırım burada.
Hocam benim genel olarak bir sorum var merak ettiğim için. Erken zamanda anneye, genellikle anne üstlendiği için bakımı, çocuğun bağımsızlığını da kazandırmak adına ruhsal olarak, annenin de vicdani yükümlülüğünü azaltmak adına çocuğa nasıl yaklaşmalıyız?
Hı hı. Hı hı. İlk etapta tabii ki anneler doğuruyor bu çocukları. Şimdi ben de bir anneyim, iki çocuk annesiyim. Bakınca anneler bir de böyle suçlanma varsa hele hele senin geninden, senin soyundan diye anne kendini defolu gibi hissedebiliyor. Değil mi? Yani üstelik bir de defolu çocuk doğurdu diye bakıyor. Dolayısıyla burada bir suçlanma, böyle kendini değersiz hissetme, daha aşağılarda hissetme duygusuyla çocuğu daha korumak ve kollama bağlamında daha çok bağlanabiliyor. Yani dolayısıyla kendi bağımlılığını çocuğa yansıtıyor, çocuğun da kendine bağımlı kılmasını sağlıyor. Böylece bu süreç çocuğun bağımsızlığını da engelliyor. O zaman çocuğu aslında normal de öyle, çocuk ayrı bir birey. İster DMD'li olsun, ister kanser olsun, ister diyabet olsun, ister herhangi bir sağlık sorunu olmasın. Ayrı bir birey mutlaka, ama ben onun yanında neyim? Ona destek olacak bir en büyük yardımcıyım. Değil mi? Ayrı bir bireyim. Bu benim bir uzantım değil. Bu benim bir parçam değil. Ayrı bir birey. Evet, ne şey olarak parçamız anne diyor ben, ama ben onun annesiyim. Evet, annesisin ama o ayrı bir kişi. Onun özellikleri doğrultusunda bireyselleştirilmiş olarak hani o birey olmasına izin vermek gerekiyor. Hep ben şöyle diyorum. Tamam, iplerini biraz uzun tutun. Gene kontrol sende olsun ama o bir gitsin, izin ver biraz. Yapacağını yapsın. Belki hata yapabilir ama hata zarar göreceği anda da çek, kontrol sende. Bunu önerebilirim kısa süre için. <laughs> Ama daha uzun konuşup bireyselleştirilmiş kişiye özgü paylaşımlar doğrultusunda elbette önerilerimiz olacak. Buyurun.
Mesela çocuklarımız
Anne neden bize her gün ilaç veriyorsun? Ben hasta değilim. Bu ilacı içmek istemiyorum. Ya da okulda koşuyoruz. Ben en sonda kalıyorum. Arkadaşlarım birinci oluyor. Ben hiç kazanamıyorum diyor. Çocuğumuza nasıl yaklaşmalıyız?
Evet. Yani burada işte o beklentiyi çocuğa özgü koymak çok çok önemli. Beklentinin hani çok fazla annede de beklenti çok yüksek, çocuğun kendinde de beklenti çok yüksekse bu çocuklar için gerçekçi olmaz. Değil mi? O yüzden gerçeğe döndürmek çok önemli, gerçekçi olarak. Ne bileyim, bu sadece bu çocuklar için değil diye koşma. Ya o koşuyor. Koş ama kendini yormadan koş. Çünkü yorgunluk senin için zararlı. Tamam? Diğeri koşabilir ama senin için zararlı. Çok da engellememek gerekiyor. Çocuğu bazı şeylerden men etmemek gerekiyor. Ama yapabileceği ölçüyü çocuğa da iyi aktarmak gerekiyor bunu. Bazen öyle ki ben serebral çocuklu annelerle de çalıştığımda belli işte fizik tedavi aldığında, eğitim aldığında sanki çocukları kalkıp yürüyecekmiş gibi bir beklenti koyuyor. Bu gerçekçi değil. Değil mi? Yani var olan potansiyelin daha üstüne çıkmak amacımız. O yüzden annelerin çok bilinçli, babaların da tabii ki, ben sadece annelere yük olunca ki Türkiye gerçeğinde bu biraz gerçek ama eşlerin hani birbirine destek olarak birlikte yaptıklarında, birlikte güçlendiklerinde eminim yaşam kalitelerinin çok daha iyi olduğunu biliyorum. Birlikte sorunları çözmek çok daha çocuğu da katarak, hani hep diyoruz ya çocuk yaşamın da ortağı olsun. İşte bunu aman çocuk duymasın, üzülmesin, ona söylemeyelim değil, söyleyin. Ailede toplantılar yaparak çocuğun da özel durumunun ne olduğunu bilsin ki o şeyleri birlikte çözüm arayın, değil mi? Tepkilere alışın. Bazen şöyle diyorum, evde kocaman bir fil var, fili görmezden geliyorsunuz. O şey değil, yani o fili görüp gerçekçi olarak bizim ailemizin özeli doğrultusunda neler yaparım diye her aile bireylerinin birbirine destek olarak bu işi bir yaşam biçimi, zorlu bir yolculuk tabii ki bu. Yani kolay böyle bir anlık, bir günlük, bir aylık iş değil, bir yaşam süreci. Böylece yaşamı içselleştirmek, bu yaşamda neler yapacağımızı bilmek çok çok önemli.
Evet. Fatma Hanım'a çok teşekkür ediyoruz bu durumda.
Ne demek?
Çok sağ olun.
<laughs>